Hadi bakalım tırmanın. Hanginiz kazanacak? <laughs> Anneciğim şimdi yeşile bas.
Ben yoruldum. Ben büyüdüm.
Mert Celal. Evet, Mert Celal kaybetti. Yapamadı. Gelin bakalım. Hadi gelin gelin, kayın kayın. <laughs> Sıra Mert Celal'de. Ve bir tane daha geliyor. Hadi koş koş, hadi koş. Mert Celal.
Gene çarpacak.
Şimdi kayma zamanı. Kay bakalım. Yatarak kayıyor. Mert Celal sen de kay bakalım oğlum. Mert Celal kayacak mı arkadaşlar? Hadi kay bakalım. Kay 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 kay. Aferin oğluma. Korkma, kay. Saçların elektrikli oldu Mert Celal, bak elektriklendi saçların. Yavaş yavaş.
Sen beni bekle. Sen.
Montunu ver oğlum, arkadaşınla birlikte kayın hadi. Mert Celal. Anneciğim ver montu bana. Montu bana ver. Ver montu.
Bunu bu çivilecek.
Ama arkadaşın yere basıyor oğlum, bana ver. Ver anneciğim. Şimdi tırmanacaklar. Önce anneciğim yeş heh, yeşile bas. Şimdi pembeye bas. Pembe. Aferin. Sonra diğer pembe yanındaki sağ taraf sağ tarafındaydı anneciğim. Tamam. Aferin. Wow, Mert Celal tepeye kadar çıktı.
Lazım.
Demiri tut. Aferin sana.
Galiba korkuyorum.
Korkuyor musun? Tamam. Bekle arkadaşı. Arkadaşım. Dur. Tamam. Şimdi yeşile bas. Ya da diğer pembeye bas.
Ben çok bilmiyorum. Ben bu kadar yapamam. Ben
Aferin sana.
Anne, Montana burayı seviyorum.
Anneciğim montunu neden çeviriyorsun? Siz girin, ben sizi çevireyim. Anneciğim. E çevirsin. Hadi girin içeri, ben sizi çevireyim mi?
Evet.
Olur mu? Ver montu.
Anne.
Hadi içini geç. Otur Mert Celal.
Ama motor. Ama motor istiyordu.
Hadi. Bak arkadaşınız ne güzel girdi. Hadi. Çevir şimdi Mert Celal, sen arkadaşını çevir hadi. Çevirsin Mert Celal size. Hadi çevir oğlum. Dur dur dur. <gasps> Eyvah. Tamam, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Tutun. Tutun. Tutun.
Şimdi Mert Celal tırmanıyor.
Tutun mu? Tutun.
Aferin oğlum. Evet. Acımıyor değil mi?
Acıyor.
Oy kıyamam. Tamam tamam, geçecek geçecek.
Ben bir de kendim sallanayım. Kendi
Evet, Mert Celal en yükseğe çıktı.
Ben bu.
Şimdi aşağı in bakalım.
Ben, ben ona çektim.
Evet, aferin oğluma. Aferin sana, aferin.
Geldim. Önce ben yapayım, sonra ben. Önce ben. Önce ben. Önce ben dur. Önce ben sonra sen. Dur. Dur. Önce. Birazcık benden uzaklaş. Uzaklaş. Neden? Çünkü sen onda sallan. Hagi bagi oynayalım mı? Hayır, ben donarım. Aşımı.
Abisi o henüz anlamaz, daha küçük. Mert Celal çıktı. Dikkat et anneciğim. Ay, korkuyorum.
Rezil.
Mert Celal. <laughs> Nasılsın anneciğim, rahat mısın?
Bak arkadaşınız. Ben de yaptım.
Şimdi in bakayım anneciğim.
En iyi dünyanın en korkunç işini yaptım.
Yavaş dur. Heh. Tamam tamam dur, arkadaşı elini çek. Mert Celal arkadaşın eline basıyorsun, dikkat et. Tamam. Aferin aferin. Bak Sarp da biniyor. Sen kaldın yukarıda. <laughs>
Yani baba bana bak.
Hadi bakalım, iki tane Herkül var.
Dönüyor.
Anne montunu var mı?
Ah. Tamam al. Mert Celal, sen otur, ben seni çevireyim mi? Mert Celal montunu çevirmeyi daha çok seviyor. Yavaş yavaş dikkatli ol. Bak montu nasıl dönüyor.
Anne burada şey.
Ver.
Tutamıyorum. Şimdi bunları bunları. Şimdi dur. Nerede? Ne?
Anneciğim montu bana ver.
Hayır. Ben ben.
Yok yok hayır.
Ben de ben. Arkadaşım birazcık inmiş.
Arkadaşı inecek misin?
İnmeyeceğim.
İnmeyecekmiş annesi. Anneciğim sen şunu gel.
Hayır, bu
Ama oğlum bak, ama montumuz düşüyor. Kaldır. Kaldır.
Bırak sen onu. Arkadaş dönsün. Gel biz kaydırağa gidelim. Hadi kaydırağa gidelim. Bak bak.
Bir, iki, üç. Başla. Wow, montun uçtu Mert Celal.
Baba beni burada kim yakalayamaz biliyor musun?
Bir, iki, üç. Başla.
Terleyeceksin. Denemeyecek.